İyi günler. Türkiye'de üretenlerin, krizlere rağmen büyüyenlerin, yani çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlere bir başarı öyküsünü anlatacağız. Türkiye'yi yurt dışında yıllardır başarıyla temsil eden, yaptığı yatırımlarla gerek katma değer gerek istihdam konusunda önemli katkılar sağlayan iki konuğum var. Konuklarım Sarılar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hanifi Gürbüz ve Sarılar Grup Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mustafa Gürbüz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce söyleyelim, bir baba oğlu ağırlıyoruz. Evet. Yani hem birinci nesil sanayici hem de ikinci nesil sanayici şu anda stüdyomuzda konuk. Önce size soracağız. Şimdi efendim, ben sizinle ilgili yayın öncesi araştırma yaparken endüstriyel ekipmanların kaldırılması, taşınması, montajlanması konusunda faaliyet yaptığınızı e, belirledim. Ve bu faaliyetlerinizde de Türkiye'de birinci, notlarıma bakıyorum hemen, Avrupa'da sekizinci, dünyada da otuz dördüncü sıradasınız. Bu çok büyük bir başarı. Önce bu başarı öyküsü nasıl başladı sizden alalım.
Efendim, ben bu işe e, yurt dışında yedi yıl bir işçilik yaparak, gurbetçilik yaparak çalıştım. Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de bir uluslararası nakliye şirketi kurdum. Ondan sonra ek bir iş olarak bu vinç hizmetlerinin bir başlangıcı olarak faaliyete geçtik. İlk makinem on tonluk bir makineyle başladım. Bu makineler zaman zaman ihtiyaç nedeniyle sıralandı. on, yirmi, elli, yüz, üç yüz, beş yüz şeklinde gitti. Daha doğrusu bu mesleğin sonu yoktur. Yani limiti de yoktur. Ben bugün e, elimde otuz dördüncü dünyada olmanın öyküsüyle değil, daha bunun üçüncü, beşinci sıralara gelmeyi mücadele ederek yapmayı hedefliyorum. Çünkü bizim rakibimiz Avrupalıdır. Ben Türkiye'de rakip aramıyorum.
Avrupa'da sekizincisiniz zaten.
Avrupa'da sekizinci olduğumuz halde ben bunu daha ön sıralara çekmeye e, mücadele ediyorum.
Demek ki bir sene sonra ben sizleri burada ağırladığımda siz bana biz Avrupa'da birinciyiz diyebileceksiniz.
Yok, o kadar olmaz da.
Diyelim. Hedefi büyük koyalım ama. Hedefi büyük koyalım.
Hedefimiz, hedefimiz büyüktür.
Peki efendim, sizin yaptığınız işleri bana bir kısaca anlatır mısınız? Hem izleyicilerimiz de daha iyi bir algılasın. Ee, nedir tam olarak yaptığınız?
Efendim, ben bu mesleğe başladığımda Türkiye'de e, Bizim meslek e, her zaman yapılan bir meslek değil, yaygın bir meslek değildi. Ve bizim yaptığımız işi Avrupalılar gelir, Türkiye'de makinaları yerleştirirlerdi, köprüleri, barajları, yolları bu insanlar yapardı. Ancak biz bu işe el atınca bugün Türkiye'ye buradan sesleniyorum ki biz oldukça Türk müteahhitlerinin, Türk iş adamlarının mesleğim dalında cevap veremeyeceğimiz hiçbir konu yoktur. Avrupalı'nın bizim bu memlekete gelip Türkiye'nin bir parasını, bir gelir kaynaklarını alıp Avrupa'ya göndermesine biz izin vermeyiz.
Burada hakikaten bu yurt dışından e, yabancılar gelip yapıyordu. Sonra biz yapıyorum, e, yaptık bunu dediniz. Afşin Elbistan Termik Santrali'nde bunun bir güzel bir örneğini yaşadınız.
Efendim bugün yıllar önce, on yedi yıl önce Amerikalıların yapmış oldukları A bloklar santral Afşin'de mevcuttur. İkinci B bloklar üç firmanın birleşerek ortaya gelip beş yılda tamamlaması, Avrupalı'nın, Amerika'nın on yedi yılda yaptığını Türkler beş yılda bitirdiğimiz ispatı açık buradadır santral.
Bu da güzel bir başarı örneği bizim için burada vurgulanması gerekiyor.
He. Bu santralın yapımı Amerikanlı'nın dörtte bir fiyatına bu santral bitmiştir.
Daha kısa bir zamanda ve dörtte bir fiyatına bitirildi.
Dörtte bir fiyatlarına bitmiştir. Bu santralın yapımında tüm kullanılan makineler sarılar tarafından verilmiştir. sekiz yüz seksen tonluğundan yirmi beş tonluk makinesine kadar tüm o işlerin montajını sarılar tarafından yapılmıştır ve bundan da e, iftihar ediyoruz.
Şimdi hemen ikinci kuşak sanayiciye geçelim. Orada küçük bir parantez açacağım ben izleyicilerimiz açısından. Efendim bugünkü konuklarım Antepli. Antepli olunca şöyle bir durmak gerekiyor. Neden? Çünkü Antepli üretmeyi, çalışmayı çok seviyor. Özellikle Gaziantep'ten bahsediyorum. Şimdi siz, e, dedim ki programın başında ben, Türkiye'yi yurt dışında başarıyla temsil ediyor. Türk bayrağını yurt dışında dalgalandırıyor dedim. Evet. Yurt dışında neler yapıyorsunuz? Bunu siz anlattıkça benim neden bunu söylediğim ortaya çıkacak.
Şimdi biz e, Türkiye'deki iş potansiyeli ve ekonomisi yetmediği için yeni nesil olarak yurt dışına açılmayı planladık. İşte bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin yılında kurduğumuz proje departmanı ile ve e, ilk projemizi Suriye'de yaptık. E, daha sonra işte Kazakistan, Romanya, Polonya, Cezayir, Kazakistan, e, elektrik santralleri, ağırlıklı elektrik santralleri ve petrol rafineleri.
Neler yaptınız yurt dışında, bu ülkelerde? Ne tür projeler yaptınız?
Bunlar tabii dünyanın en büyük projeleri. Bu dünyanın en büyük projelerine vinç temini de tarafımızdan verilmesi ayrıca gurur meselesi bizim için.
Bu arada baktığımız zaman dünyada sizin e, kullandığınız vinçlerden bir tanesi büyüklük ve kapasite açısından dünyada on altı tane vinç varmış, bir tanesi de sizde.
Evet. Evet. Bu L R bin sekiz yüz dediğimiz sekiz yüz seksen ton kapasiteli bir vinç.
E, paletli ve kafes bomlu dediğimiz bir vinçtir. E, normal taşımaya kalktığın zaman yetmiş iki tırla taşınabilen e, teknoloji harikası bir vinç. Sadece bizde olması
Peki yurt dışında böyle başarıyla yaptığınız projeler, e, örnek olarak verebileceğiniz, imza attığınız projeler neler?
e, tabii yani Bakü'deki Bakü-Ceyhan BOTAŞ hattındaki ilk ana terminal santrallerini biz yaptık.
Siz yaptınız.
Evet.
Bakü Ceyhan'daki.
Tabii oradaki yüz on metre boyundaki beş yüz altı yüz ton ağırlığındaki parçaları altı yüz tonluk iki tane parçalarımızla kaldırdık.
Başka?
Tabii Yunanistan'da rüzgar enerjisini yaptık. Bulgaristan'da liman bitirdik. Ee, Cezayir'de elektrik santrali yaptık. Ee,
Sizin var mı araya girmek isteyip söylemek istediğiniz, hatırlat-, hatırlatacağınız?
Efendim şimdi bu oğlumun da saymış olduklarının daha büyük çok çok şeylerimiz var yurt dışında. Mesela bizim bugün Dubai'de yapmış olduğu o sıcaklarda havaalanındaki yaptığı büyük projenin başında bizzat kendisinin durup e, orada
O zaman projenin mimarına dönelim tekrar biz. Dubai projesini siz anlatın Mustafa Bey bize.
evet, şimdi Dubai bizim için e, bir iş alanı değil de ayrı ikinci firma kurduk. İşte bundan dört yıl önce.
Dubai'de bir merkeziniz var.
E, tabii merkezimiz var.
Peki neden Dubai?
Yine Sarılar.
Önce onu sorayım.
Dubai güvenilir. Ekonomik şartlar iyi. E, Arap ülkelerine hükmedebiliyor oradan.
Ekonomik anlamda.
Ekonomik anlamda. Ve iş potansiyeli bana göre önümüzdeki on yıl içerisinde dünyanın en zengin ve en güzel ülkesi olmaya aday bir ülke.
Ee, babanız burada bir hava, havalimanından inşaatından bahsetti.
Evet, havalimanı e, şu andaki dünyanın yapılan en büyük havalimanı. E, Emirates Hava Yolları'nın almış olduğu özel Boeing uçakları için yapılan hangar, yedi tane hangar projesiydi. Bunları bitirdik. İşte hangarın üst çatı makasının ağırlığı beş yüz elli tondu ve yüz on metre uzunluğundaydı.
Çok büyük tonajlı yapılar bunlar.
Dört, tabii, tabii, dört adet vinçle beraber yaptık.
Bu arada bir de yapılan bir ada var, Palmiye Adası.
Evet, Palmiye Adaları, üç tane Palmiye Adası, evet orada da varız.
Bunun inşaatında var mısınız?
Palmiye Adaları var, Dünya Adaları var. Ee, oradaki yine elektrik santralleri, çok büyük gökdelenler yapılıyor. Dünyanın en büyük eğlence alanı, dedik ki Dubai Land yapılıyor. Aşağı yukarı hepsinde varız yani.
Peki bu arada tabii Türkiye'de de faaliyetleriniz, yani yurt dışında olduğu gibi, yurt dışında büyük enerji santralleri, yollar, işte otoyollar, barajlar yapıldığı gibi Türkiye'de de faaliyetleriniz aralıksız devam ediyor.
Evet.
Neler var? Türkiye'de ne yapıyorsunuz?
Türkiye'de Türkiye'nin en ağır parçası altı yüz elli ton parçayı Tüpraş'ta bundan bir ay, bir buçuk ay önce biz kaldırdık, yerine koyduk.
Koydunuz, montajını yaptınız.
Tabii bu bir Türkiye rekoruydu yani.
Montaj. Yani bunun üzerinde daha Türkiye'de büyük bir parça kaldırılıp yerleştirilmemiştir. Bu tip makinelerin yerleştirilmesinde yurt dışından makineler gelirdi. Ama bugün Türkiye'nin kendi malı vardır. Övünerek söylüyorum ki Türkiye'de kaldırılmayacak, montaj edilmeyecek hiçbir e, makine yoktur. Hepsini yapabilir.
Size yük dayanmıyor. Yük dayanmıyor size.
Dayanma. Bugün biz Çeşme'den İzmir'in Bornova'ya kadar bütün otoban kirişlerini biz koyduk. Bütün İzmir'in metronun sekiz bin sekiz yüz tane kirişlerini, otoban kirişlerini biz koyduk. Yani e, bu tip yaptığımız şeyler saymakla bitmez işin gerçeği. Ancak bizim amacımız hizmet sektörüyüz. Memleket için hizmet yapıyoruz. Dünyanın her yerine gidebiliyoruz. Şu anda ağırlığımız Kazakistan bölgesinde Türk müteahhitleriyle beraber bu hizmeti beraber götürmekteyiz. Yalnız ben buradan sesleniyorum ki meslektaşım arkadaşlarım lütfen makinalarını yenilesinler. Uluslararası çalışabilmek için iş güvenliği, iş emniyetine çok dikkat edilmesi gereken konular var. Eski makinalarla, Avrupalılarla yarış yapılmaz. Ben burada övünerek söylüyorum ki yeni makinalarla Avrupalıların karşısında ben mücadele ediyorum. Ben bir Avrupa'ya döndüğüm zaman Avrupalı gıptayla bana bakıyor. Satın aldığım fabrikalara gittiğim zaman Hanifi Gürbüz geliyor diye dört metre Türk bayrağını çekip dalgalanıp üç gün orada kalıyorsam fabrikaların önünde Türk bayrağı dalgalanıyor. Artık alıştık. İlk zamanlarda gittiğimizde gözyaşlarına hakim olamadım, ağladım, açık söylüyorum.
Çok.
Ben yine iftiharla söylüyorum. Dünyanın neresinde çalışırsam çalışayım, tüm makinalarımın üzerinde Türk bayrakları mevcuttur. Türklüğümüzü biz dünyanın her yerine tanıtacağız. Sadece ben değil, bütün Türk müteahhiti arkadaşlarımızın, Türk iş adamlarının dünyanın neresine giderse gitsin sağlam, dürüst ve ciddi bir şekilde çalışmakta fayda vardır. Yani kalkıp da böyle göz boyacı iş yapmayalım. Çünkü bu işin sonu yoktur.
Yurt dışında özellikle Türkiye'nin imajı açısından da bizim çok sistemli çalışmamız gerekiyor.
Yani kaliteli bir iş yapalım. Yani sürümü adam çok yapabilir ama sürüm yaptığı işinin sağlam olarak sürüm yaparsak onun için iyi olur.
Kalitesini.
Bugün Çin'den gelen bazı malzemeler ucuz mal satılıyor. Avrupa'dan gelen kaliteli olduğu için Avrupa malı diyerekten kaliteli satılıyor. Biz de Türk insanı olarak Türk malıdır diye kaliteli tekstilimizi, kaliteli sanayimizi yapıp sürüm yapmakta fayda var.
Efendim anladığım kadarıyla enerji sektöründe varsınız, ulaşımda varsınız, inşaatta varsınız, işte e, santrallerin yapımında varsınız.
Liman yapımları var.
Pek çok sektörde e, ağır e, endüstriyel ekipmanları taşıyorsunuz, montajını yapıyorsunuz ve yerine koyuyorsunuz.
Evet. Yerine koyuyoruz. Evet.
Mesela ilginç notlarımdan bir tanesine baktım ben. Fenerbahçe Stadı'nın yeni yapılan tribününün çelik konstrüksiyonları sizin tarafınızdan inşa edilmiş.
Evet. Evet.
Bunu bize anlatır mısınız biraz? Nasıl yaptınız bunu?
Bu çok büyük bir proje. Burada da aynı şekilde büyük tonajlı.
Şimdi efendim Fenerbahçe'deki yapmış olduğum, şimdi buradan da söyleyeyim, kusura bakmasınlar.
Evet. Fenerbahçeliler dikkatli izliyor bizi şimdi.
Oğlum Fenerbahçelidir.
Siz Gaziantepspor.
Ben Gaziantep'li olduğum için doğaldır.
E doğaldır.
Bir Trabzonlu'ya gel Fenerbahçeli ol desen olmaz.
Doğaldır. Olmaz.
O yüzden ben Antepliyim.
Ben de bir Galatasaray olarak sizi kutluyorum bu yaptığınız çalışma, çalışmalardan dolayı.
<laughs> Oğlum Fenerbahçelidir. Bütün çocuklarım Fenerbahçelidir.
Güzel bir, güzel bir kombinasyon oldu. Ne yaptınız burada siz Fenerbahçe stadında?
Ha, ha. Şimdi efendim Fenerbahçe'nin o çatıların yerde hızlı bir şekilde yapılıp yerine konulabilmesi için yerde yapılan bir iş hızlı yapılır.
Evet.
Ve emniyet bakımından da bir insan onu yukarıda monte ederse yetmiş metre yukarılarda bir insan düştüğü zaman ölümüne sonuçlanır. Ama bunun yerde monte edilip komple kaldırılıp yerine konulması, bu ne oluyor? Hem hızlı e, yapılmış oluyor hem de emniyetli bir şekilde parçanın yerine konulması.
Hem güvenilir.
Ve biz de buradaki Fenerbahçe'de yaptığımız, Fenerbahçe diğer işlerini yaparken biz de onu yaptık, üzerine geçirdik ve
Oradaki e, toplam toplam altı yüz ton ağırlığındaki çatı makasının iki parça halinde biz yerine montajını yaptık.
Peki bu yüklerin özelliği ne? altı yüz tonluk iki parça mı? Alt, toplam altı yüz ton.
Toplam altı yüz ton ağırlığında, her biri üç yüz ton ağırlığında. E, deminki bahsetmiş olduğumuz işte on altı vincin bir tanesi bizde olan vinçle yaptık.
Yani dünyadaki en büyük vinçlerden biriyle yaptınız.
Evet, bir tanesiyle yaptık.
işte
Onunla yapılması gerekiyordu. Emniyetli bir şekilde bitirdik. Mutluyuz açıkçası Fenerbahçeli olduğumuz için.
Diyorsunuz.
Evet, <laughs> ama başka bir zevk
Başarılar diliyoruz.
ama
verdi.
Peki
İzmir'deki İzmir'deki yeni yapılan stadyumu da
Alsancak.
Evet.
yine buradan şu anda herkes onun altında eğlenip oynuyor. İftiharla söylüyorum. Orayı da biz yaptık. Onu da böyle uzak bir mesafelerden altmış metre yukarıda doksan metre boyunda havadan getirerek yerleştirirdik ve orayı da en kısa bir zamanda bitirdiler. Yoksa biz yine o devayı parçaları yerde başka yerde yapılıp gelmeseydi o e, stadyumda şu andaki olimpiyatlarda görev yapamamış durumda olacaktı.
Tabii üniversite olimpiyatlarında şu anda orada, şu anda aktif olarak sizin eseriniz, yani sizin de taşın altına elini koymanızın sayesinde belki şu anda daha kolay, daha kısa zamanda ve daha güvenilir bir şekilde oradaki organizasyonlar gerçekleşiyor.
Evet. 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 Evet.
Şimdi baktığınız zaman tabii konuştuğunuz zaman ekranda izleyicilerimiz de bir taraftan görüntüleri görüyorlar. Ee, yapılan iş çok büyük bir iş. Yani ağır bir iş yapıyorsunuz. Evet. Ve ağır işi de en güvenilir ve en sistemli bir şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Evet. Mustafa Bey, size döneyim ben. İkinci kuşak sanayici olarak bundan sonraki hedef ne? Ne yapacaksınız?
Şimdi
Şirketi nerelere götüreceksiniz? Nereye taşıyacaksınız?
şimdi ben buna bir bayrak yarışı diyorum. Yani yirmi beş yıllık bir emeğe sahip çıkmak, onu ilerlere getirmek gerçekten bir zor. İşte biz e, şu anda üç kardeş olarak çalışıyoruz.
Şimdi firmayı kurumsallaştırmaya çalışıyoruz. Daha modern yönetmeye çalışıyoruz. Daha ilerlere getirmeye çalışıyoruz.
Hedefte peki başka ülkeler, e, sıralamada üstler, kapasitelerde büyümeler söz konusu olacak mı?
Var. Evet. Şimdi ilk üç yıl içerisinde ilk beşe girmeyi planlıyoruz. İşte bunun için de bazı özel ekipmanlar almamız gerekiyor. Bunlardan biri de bin iki yüz tonluk bir vinç. Önümüzdeki iki yıl içerisindeki planlarımızdan biri bir tanesi bu. İşte Katar'da şu anda şube açmaya çalışıyoruz. Oman'da çalışmalarımız devam ediyor. Ee, biz yeni nesil olarak tabii Türkiye'yi seviyoruz ama yani şu andaki gözümüz yurt dışında açıkçası.
Yurt dışı piyasalarında bayrağınızı dalgalandırmak, Türk bayrağını daha doğrusu dalgalandırmak.
Evet, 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 evet. Şu andaki en büyük yatırımlar zaten Dubai'de ve Kazakistan'da devam etmekte. Ee, diğer ülkelerde çalışmalar.
Kazakistan'ı biraz daha açar mısınız? Onu merak ettim ben. Ne yapıyorsunuz tam Kazakistan'da? Dubai'yi daha çok konuştuk.
Kazakistan'daki yine bir, evet, Kazakistan'daki bir petrol rafinerisi. Şu Kazakistan ülkesinde yapılan en büyük bir yatırım. E, şu anda da yaklaşık yirmi yirmi beş tane vincimiz orada çalışmakta. Yaklaşık iki yıl sürecek. Tabii onu devam edecek. Devam edecek diğer Türk firmaları ya da yabancı firmaların almış olduğu işler var. Onlara da yavaş yavaş başlıyoruz.
Efendim siz ne diyorsunuz son olarak? Ee, gençlere, bizlere, yeni nesile, yeni kuşak sanayicilere neler söylüyorsunuz?
Efendim ben başta bir defa çocuklarıma nasihatım dürüst olmayı öğretiyorum. Eğer bu mesleğimizde dürüst olursak bu işin limiti yoktur. Ben telefonla Avrupa'dan makine getiriyorum. Makinaların değeri bir iki milyon eurodur. Ben böyle Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir parasını kullanmıyorum. Kayıtlarımıza, defterlerimize, her şeyimize bakabilirler. Yurt dışı kaynağıdır kullandığım paradır. Hiç para, bir banka faizi, bir kredi Türkiye'den bir lira para almadan yurt dışından makineler geliyor. Geçtiğimiz yıl yirmi milyon euroluk makine geldi bana. Hiçbir tane Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bankasının bunun altında ne imzası vardır?
Tamamen kendi kaynaklarınızla yaptınız.
Kaynak da değil, itibardır. İtibarla alıyorum.
İnşallah bu itibar yıllar boyunca devam eder.
Parayla, parayla bu tip makinaların alınma mümkünü yoktur. İpotek vermelerle bunun almanın şeyi yoktur. Limiti yoktur.
Çok her yerde başarılı olursunuz.
İtibarlı olduğun zaman dünyanın malı senindir.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Konuğum oldunuz bugün. Başarılarınızı da izleyicilerimizle paylaşma
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
fırsatını bulduk.
Sağ olun.
Evet efendim, önümüzdeki hafta yeni bir çıkış yolunda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.
Dünya Gazetesi çıkış yolunu sundu.
Ah, güneş gözlüğümü unuttum ben.
Dönelim o zaman.
Türkiye'nin en rahat şampiyonu Ford Rally Sport Turkey.
Kia'dan yaşantınıza renk katacak bir otomobil. Kia Picanto. Hayatın ritmine uygun aktif özellikler.